Hapishaneler gerçeği aynı zamanda bizi on dokuz Aralık iki bin yılındaki e, katliama dönüşen yirmi hapishanedeki şeyde e, biz de Ceyhan cezaevindeydim ben. Ben e, şu nedenlerle işte bin dokuz yüz doksanlar sürecinden işte doksan yediye yakın, yani doksan altının sonunda İskenderun'dan alındım. Orada da neden olarak zaten e, faaliyet sürdürmek, genel bir operasyona tabi olduk ve ben de diğerleriyle birlikte hapishaneye düştüm. Yani polis işkencesinden ve benzeri ağır koşullardan da geçtik. E, tabii ki İskenderun cezaevi geçici olarak on beş gün falan civarında kaldım. Orada daha önce doksan altı ölüm orucundan olanlar da vardı. Sonra bizi Malatya'ya gönderdiler. Malatya E tipi cezaevi. bin dokuz yüz doksan altının aralığında orada olduk. üç yıl falan da Malatya'da kaldık. Hüküm karar gelince yani örgüt üyeliğinden yüz altmış sekize birden verdiler. Benim ailem e, Ceyhan'daydı. Yani Adana Ceyhan manasında. Öyle olduğu için tabii ki biz de Ceyhan cezaevini tercih ettik. Bir yıla yakın kaldık ya tabii. doksan dokuzdan sonraki süreçte işte iki bine gelinceye dek orada kaldık. Sürekli cezaevlerinde operasyonlar falan gerçekleşti. Ve dolayısıyla bu on dokuz Aralık aslında temeli bin dokuz yüz doksan altıdaki ölüm orucu sürecinde kazanımla sonuçlanan bu şeyde onun bir revanşı dediğimiz fiziki koşullarını oluşturmak için bir beklenti olmuş ve dolayısıyla devlet anlaşmayı şöyle yapmış zaten, biz bugün bunu sizle birlikte anlaşıyoruz ama ileriki süreçte biz bunun koşullarına daha farklılaştıracağız diye, yani hapishaneleri yenileme, hücre tipi hapishaneleri geliştirme temelinde bir süreç başladı. Önce Buca cezaevinden, ardından biliyorsunuz Ulucanlar cezaevi, bir de e, Burdur cezaevi taktik bir sürecin saldırıları oldu. Ama yani kamuoyu da örgütlenmiş, halkı örgütlenmiş ama o sürece gelinceye kadar bu ara F tipleri hazır olmaya başlıyordu. Yani işte belirli e, merkezli yerlerde hapishaneler oluşturmak. Bu hapishanelerde hücre tipi hapishaneler. O zamanki şey adıyla F tipi tecrit hapishaneleriydi. Ve dolayısıyla en ağır da e, İzmir, Buca'dan sonra Ulucanlar oldu. Ulucanlar'da on iki insanı vahşice e, katlettiler. Kamuoyu etkileniyordu. Kamuoyunun e, yani demoralize etme, işte çeşitli anti propagandalar gerçekleştirme ve e, sanki içeridekiler canavardır. Yani bunlar öldürmeye, öldürülmeye hak etmiş gibi. Yani devletin bakış açısı buydu. İşte düşman mantığında e, hareket edersen yani hukukun da öyle olur, ekonominin de öyle olur ve e, ka-, çarpık kapitalizmin de yaşamam biçimi böyle olur. Yani e, gerçek anlamıyla değil. Biz e, ancak ileri bağımsız ve bir takım zenginlerin oluşturduğu bir sermayenin iktidarlarıyla karşı karşıya kalıyordu. Zaten bu çatışmalar, bu şeyler de buradan kaynaklıydı. Ve dolayısıyla işte sözün kısası Ceyhan cezaevinde biz geldiğimizde e, olayın e, böyle olabileceğini düşünüyorduk ama esasında şey düşünmüyorduk yani. İşte bu Ecevit iktidarının bir kriz dönemiydi. Bu kriz döneminde de e, devlet kendini yönetemez hale gelmişti. İşte bir de Kürt sorunu vardı. E, işte oradan da sıkışmıştı. Ve dolayısıyla burada bazı üç tane yapı erken bir e, savunma sistemine geçerek sürece girdiler ve ölüm oruçlarına başladılar. İşte ilk gruplar girdi ama şöyle biz Sincan cezaevine, yani şöyle geldi. Ceyhan cezaevine saat beş sıralarında e, geldiler. E, tabii ki çok şiddetli geldiler. Her şey, e, biz anlamadık nerede kaç tane nerede, e, cezaevinde olduğunu. E, biz sadece kendimiz açısından bir savunma sistemini önceden zaten şey yapmıştık işte. E, bizim savunmamız nedir? E, işte şeyler, ranzaları falan kapıyı kapat, şeyler, e, işte gaza karşı önlem al. O şekildeki şeyler, yani pasif savunma biçimiydi. Onlar ama silahlı, kürek, külahlı, bombalı e, geldiler. Yani değişik e, şey, gaz bombaları atıyorlardı. Neticede güçleri fazla ve girdiler, kırdılar şeyleri. E biz koğuşta o zaman yani otuz kişi civarında vardık yani. Önce işte ölüm orucu yapanlara o yer, kaldığı koğuşlarla yaptılar ilk anda. Daha sonra bize doğru geldiler. Gazla, bombayla falan, yani teslim ol, şudur budur. Neticede şeyleri kır, kırıldı tabii. Şeyi, barikatları açtılar. Tek tek koparıp koparıp bizi aşağı şeye kadar, yani yerler zaten kaygan suyla doluydu.
Yani bir kat aşağı merdivenlerden aynı şey, kızak kayar gibi havluda e, hepimizi oraya topladılar. E, tabii ki orada biz ne olduğunu ne olacağını bilmiyorduk. Yani en fazladan ölümle yüz yüze kalıyorsun. Ya sen direniyorsun orada, seni yerdeyken dahi çok kötü hırpalıyorlar. Ve işte pert halde şey, bir baktık şey, ringler geldi, ring geldi, tek tek aldılar götürdüler. Sincan cezaevine doğru yol aldığımızı anladık. Soyun diyor, soyunmuyorsun. Yani o direnişi orada da gösteriyorsun. Seni tabii apar havaya da uçuruyorlar böyle. So, soyuyorlar. Sonra iyice şey yaptıktan sonra eline bir donunu veriyorlar. İçeride de bir, bir de bir fasılda şeyde oldu. E, giriş maltası dediğimiz yerde herkesi toplamışlar. Yani o topladıkları mahpuslarla tek tek özel olarak ilgilenerek tabii ki orada bir geri adım atan falan beklentiler var. Tabii ki böyle baskıyla şeyle bu defa şeyler, siviller var, gardiyanlar var. Neticede bir müddet orada kaldıktan sonra doktorlardan da doktor da getirmişler. Hepsi hiçbir şey yok deyin verdiler. Biz elimize bir battaniye verdiler, e, götürdüler ikişer üçer neyse yerlerine. E, ben de bir yere götürdüler. Orada tabii ki nereye gittiğimizi, ne yaptığımızı bilmiyoruz yani. Çıktığımızda baktım iki kişi daha var yukarıda. Ama tabii ki ben pert olmuşum. Hiçbir yerim kaldıramıyorum, hareket edemiyorum. Zar zor ranzaya kendimizi at, attık. İşte orada bir ölüm oruçlusu vardı. Bu Cengiz Soylaşmış. Daha sonradan öğrendim. Yaralanan falan çok oldu yani. Daha sonra da mesela hastaneye götürülenler olmuş. Yani bizim haberimiz yok. Tedavi olanlar olmuş, tekrar devam edenler olmuş ölüm oruçlarından. Neticede ama birisi kendisini yaktığı için o da Halil isminde bir cepheli bir arkadaştı. Biz Sincan cezaevinde ben yüz, yüzüncü gün geçtikten sonra hastanelere götürmeye başladılar. Ben de yüz ellinci gün hastaneye götürdüler. Orada karşılaştığımız şey, e, tabii ki ölüm oruçlarını götürmüşler. Şunlar, yani o zaman Ankara Hastanesi vardı. Bir defa yer yoktu. Sonra geri getirdiler hapishaneye. Tekrar götürdüler bir gün sonra. İşte böyle durumlarda hemen alıyorlar, e, müdahale ediyorlar ve yanlış müdahale ettikleri için de çoğu arkadaş maalesef sakat kalıyor. Yani çünkü e, B biri kullanırken mesela hemen müdahale ederken serum veriyorlar. Ama sadece serum verdikleri için onun tesiri çok olmuyor aslında. Yani aslında yavaş yavaş B biri de verse mesela o kadar duruma gelmeyecek. Bilinçli olarak da ya bazen böyle tıp etiğinden aykırı insan, yani doktorlar da gördük yani. Şeye, hastaneye götürdüler. Hemen serum takma, taktılar. Ama çok zor koşullarda. Mesela ben otuz beş otuz yedi kilo arasında bir durumdaydım. Yani o durumda yani kendini şey yapamıyorsun, toparlamıyor, toparlayamıyorsun. Müdahale edilmedim ben yani. Müdahale edilmeyenler bir müddet sonra kendisini toparlayabildi. Ve dolayısıyla bu tecrit uygulaması da fayda etmeyince işte tamamen derinleşen bir tecrit politikası gündeme geldi. Devletin e, siyasi e, mahpuslara uyguladığı bir yöntemdir. Bunu şey bile bile onlar e, bunların teslim olmayacağını bilmelerine rağmen e, bunu eziyet haline getirip onu daha çok çeşitli yöntemlerle tecriti derinleştiren bir sisteme doğru kaydılar. İşte S tipi, Y tipi bir de yüksek güvenlikli hapishaneler dediler yani. İşte bu havalandırmanın üstünün kapatıldığı, tel örgülerle kapatıldığı bir sistem ve pencerelerin de tel örgülerle kaplandığı, yani dışarıyla teması en aza indirme e, biçimine doğru bir şey. Yani onun nefes alma, yaşama şeyi çok farklı oluyor. Ama insan yaşamı açısından insanlığa aykırı bir tutum. İnsanları yalnızlaştırarak izole etmek yani. Aslında temel izole etmek, yaşayan bir insan değil, yani boş yere yaşayan bir insan posası haline getirmek. Yani bu bir insanlık şeyidir. Yani insana karşı işlenen suçlara giriyor aslında. Yani insan yaşamını tamamen tecrit eden ve bu yaşamı artık hiç, yani ondan intikam almaktan başka bir şey değil. Bu düşman hukuku hakikaten e, çok zor. İşte onun için Türkiye'de hakikaten demokratikleşmeye şiddetle ihtiyaç var. Yani tecrit başlı başına bir işkence olduğuna göre demek ki tüm yaşamı iyi hale getirebilmenin yolu ve yöntemlerini bulmak zorundayız. Hep beraber yapmak zorundayız bunu.
Evet, bu dönemde girdim ben. Ama asil olarak girmedim yani çünkü işlerim var. Hemen hemen İstanbul'dayım. Demek ki yirmi beş sene olmuş.